Oha! Ne oluyor? Bu ne? Ejderha mı o? Bir de sihirli güçleri mi var bunun? Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ethan Animates'in bugün paylaştığı videoya tepki veriyoruz. Evet, ben bu videoyu gece çekiyorum. Aslında bu şu an bugün gördüğünüz bütün videoları gece çekiyorum ve siz sabah görmüş olacaksınız büyük ihtimalle. Bu arada ben geç değilim. Siz erkencisiniz. Lütfen bana geç kalmışım gibi muameleler yapmayın. Bu arada ben bu videoları sürekli beğenmeyi unutuyorum. Beğeneyim. Abone olarak görevimiz bu yani, değil mi? Sana söylüyorum. Ben izleyen. Abone olarak görevin bu. <laughs> Neyse. Bugün bu Minecraft anime bölümünün üçüncü bölümüne tepki veriyoruz. Daha dün tepki videosunu verdim fragmanına. Ne kadar hızlı çıkardı. Normalde Ethan Animates'in bu kadar hızlı video çıkarması imkansız. Ama bir şekilde becerdi. Neyse, izleyelim. Çok güzel bir şarkı seçmiş. Azıcık bir şey daha sesini keseceğim. Evet, arkadaşımız bayılmıştı en son.
Here and now, you're coming after me, fire lighting up the sky.
Merhaba, günaydın. Sakin ol.
Feel the ground shaking underneath,
Senin arkadaşın olduğunu söylemişti. Bence de şiddete hiç gerek yok. Bu arada konuşabildiğini görmek güzel.
Can't stop me now. I got no rival. I'ma find my
Ha, yani sadece avcılar tarafından da değil, direkt insanlar tarafından avlanıyor.
Anytime or place.
Ha, bu fragmanda gördüğümüz yere benziyor. Hayır, çocuğu niye suya düşürdün? Sizi dinleyeceğini sanmıyorum yalnız. Aile mi? Demek bu tilkilerin hepsi birbirine şey. Evet, bu çocuğa yardım eden insanların olması güzel bir şey. Ne olacağını çok merak ediyorum. Hani bu kız herhalde onu arkadaşı olarak görmüyor, emin değilim. Oo, bu ne? Stronghold'a mı geldin? Yok. Aa, bu tilki onu bir yere mi getirdi? Dikkat et, tuzak falan olmasın. <laughs> Dalga mı geçiyorsun? Bence o kimseyi sevmiyor ama sen bilirsin. Çok güzel semboller. Acaba bununla ilgili bir ilişkisi mi var? Ne oldu? Dur. Ne oldu? Oha. Ne oluyor? Bu ne? Ejderha mı o? Abi League of Legends'a dair de hiçbir şey bilmiyorum ki. Bu ne? Anka kuşuna benziyor. Pardon, ejderha değil de. Tilki öldü mü?
Abi ne oluyor ya? Bu da kim? Bu yeni biri ve çok havalı bir savaş sahnesi. O Anka kuşu da kendini koruyor. Gerçi Anka kuşuysa onu öldüremezsin ki, küllerinden yeniden doğar. Abi çok güzel ya. Ama hayır. Öldürme onu. O ne, öldürdü mü? Aa, ne oluyor ben anlamış değilim. Bir de sihirli güçleri mi var bunun? Gücünü emdiğini söyleme bana. Gücünü emdi. O sondaki kırmızı şey neydi? <laughs> Bak ya, yine aynı şeyi yaptı. Ben yine çevirmeyle mi uğraşacağım ya? Tamam, sonlarda bir şey yok. Sadece buraya bakmak istiyorum. Burada sonlarda kırmızı bir şey gördük. Bu ne, bileklik mi? Emin değilim. Tamam. Bunu şimdi hızlıca çevireyim. Birazdan görüşürüz.
Ten seconds later.
Az bir şey de yaklaştıralım şunu. Ne diyor? Bir gün genç prens sevgili annesine ve babasına neden sizin ilahi güçlerinize sahip değilim dedi. Baba cevap verdi. Oğlum, güç kontrol edilebilir veya çıkarılabilir bir yangındır. Lanetlenebilir veya yükselen ve alınan bir geçit yönlendirebilir. Bir nehirdir ve bu nedenle sizin gücünüz yoktur. Prens babasının mesajıyla şaşırdı ve cevabı bulmak istedi. Dünyaya çıktı ve bir keşifle dönmeyi umut etti. Hmm, çok ilginç bir hikayesi var ya. Ba- Bayağı güzel bir hikaye yapmışlar. Benim bayağı hoşuma gidiyor. Evet arkadaşlar, gayet güzel bir bölümdü. Şarkıyı da çok seviyorum zaten. Bu şarkı hatta benim telefonumda yüklü, sürekli dinliyorum. Ondan sonra hani kız ya insanlara güvenmiyor ya da o çocuğu hatırlamıyor. İkisinden biri. Ama ben ilk başta şey zannediyordum. Bunun e, Gumiho'ydu galiba türü. Bu tür böyle avcılar tarafından avlanmak isteniyor zannetmiştim ama yok, öyle bir şey değil. Direkt insanlar ölmelerini istiyor. İnşallah kurtarabilirler. Bu arada o sonda gördüğümüz pembe tilki de galiba öldü. Emin değilim ama ölmüş gibi duruyordu. Bir de sonda yeni bir karakter gördük. O da Anka kuşunu öldürdü. Çok ilginç bir hikaye. İzledikçe anlarım. Bu arada hikayenin hani siz böyle temelini biliyorsanız LOL, ben direkt LOL diyeceğim. League of Legends çok uzun kalıyor. Hani bununla ilgili hikayeyi bilen varsa söyleyebilir. Çünkü benim hiç ilgilenmediğim bir oyun. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.